Şaka yapıyorsunuz. Hemen like'ımı atarım, hemen abone olurum, hemen bildirimlerimi açarım.
Baba bu ne oluyor? Bu fotoları nereden bu çıkıyor bunlar ya? Kim ki? Fotoğraf ne İrem Hanım?
İstanbul'un
Allah'ım sonunda doğru bilgiler. İnanılmaz, şu an şok oluyorum.
Benimle ilgili böyle çok video çıktı. Hiçbirisi bu kadar iyi araştırmamıştı.
Linkliyorum. Sizi linkliyorum. Çökün. Çökün. Çökün.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Yapacak böyle.
Kimin söylediği yazmıyor.
Hadi koçum sen onu yaparsın.
<laughs> Uşaklar. Bu arada var ya, Rammus yaparken harbiden şive otomatikman geliyor yani. <laughs> What the fuck are you man? <laughs> Bu niye falan? Survivor çağırmış. Yapar mısın? Fışt oluyor.
Ben efekti
<laughs> Winx tutuşunca ele ele. Neden böyle yaptın ki? Salak mıyım ben?
iki bin on altı yılında salak
<laughs> Salakım galiba. <laughs> Allah kahretmesin. Şuradan telefonumu.
Bekliyor. Beklemiyor yani.
<laughs> Düştü. Kim ki?
Güzel.
Sustum, başlayayım. <laughs>
İki tane yerden patladı.
Hem de nasıl mı başladı? Ses çıkarma arkadan. Sen niye oruç tutmuyorsun lan? Kavgası çıkar. <laughs> Aklıma geldi. Biz de kandırıldık. Bizi de kandırdılar.
Ekmeğimizle oynadılar.
Bizi de kandırdılar. Bizi de kandırdılar.
Yaramaz
Virgülsüz, bu noktasız cümleler yapamıyorum.
Tek cümle ama öyle.
Nefesim kesildi.
Şey bir cümle. Ee, üniversite mutfağa merak saldı ve yemeği öğrenmeye başladı. Yemek yaparken mutfağı olduğunu fark eden Yasin bir dönem bu sırada yaşadı. Yaklaşık olarak yirmi Enis Kirazoğlu ise hem kendi kanalında hem de ortağı olduğu Multiplayer kanalının kalitesini her geçen gün arttırmaya başladı.
Ben başka bir şey yapıyordum o sırada.
Ne zaman?
Böyle yapıyordum.
<laughs> Dinlemek yerine.
Dinlemek yerine. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın uşaklar. <laughs> Her zaman komik bulduğum fakat dır... La, lavo... Larabot, lavabotuar, laboratuvar. Okulun son döneminde ya lavabotuar. <laughs> Laboratuvar. Olmuyor işte ya.
Şeyde sayfada şöyle bir göz gezdirdim. Zaten yapmadıkları isim kalmamış.
Easter Gamers ve
Hel, helal olsun. Böyle araştıralım, ne bileyim soralım, bilgi alalım, bunun üzerine video yapalım. Kolay iş değil.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.